Şerrinden sığınırım de. Şerrinden sığınırım. Neyin şerrinden? Vesvasil, vesvese verenin, el hannâs, sinsice vesvese verenin şerrinden Allah'a sığınırım de. Kim bu? Kim bu kardeşler? Şeytan. Sinsice geliyor böyle arka taraftan sinsice. Ne haber? İsmail ne haber? Sağ ol kardeşim. Akşam içmeye gidelim mi? Bak. Şeytan seni kandıramazsa senin arkadaşına vesvese verir. Arkadaşını kendi askeri yapar. Sana gelir ve arkadaşı seni içmeye götürür. Vesvâsil hannâs. Sinsi, sinsi vesveseci. Vesvese demek bir adamın fikirlerini almak, manipüle etmek, farklı bir tarafa, kendi istediği tarafa çevirmek demek. Kararı onun aldığını ona hissettirmek ama aslında senin kararını yaptırmak. Buna manipülasyon denir. Dünyanın gördüğü en büyük manipülatör kim? Şeytan. O öyle bir vesvese verir ki kalbine öyle bir hortumu dayar ve sana bazı kararlar aldırır. Kendi fikirlerini sana empoze eder. Bunu yap, bunu yap, bunu yap. Yapmayacağım, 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 küfür etmeyeceğim. Faiz yemeyeceğim, bankaya paramı vermeyeceğim. Namazsız durmayacağım, sohbetsiz olmayacağım dersin, dersin, dersin ama o vesvese vermeye devam eder. Ve en sonunda seni sohbetten, ilimden, namazdan uzaklaştırır. Ve sen uzaklaştıktan sonra şöyle dersin. Ben gitmiyorum, kararı ben verdim. Hayır, manipüle etti seni. Seni manipüle etti. Kendi kararını senin kararınmış gibi sana yansıttı. Bu çok usta bir manipülatör. Zeka seviyesi bizden çok daha yüksek olduğu için ilmi seviyesi de bizden çok çok daha yüksek. Dolayısıyla manipüle edebiliyor. Sen ne yapacaksın buna karşı? Onun kadar yaşamadın. Onun gibi az uyumuyorsun. Şeytan çok az uyur. Onun kadar uzun bir ömrün yok. Çok kısa. Onun kadar tecrüben yok. Binlerce yıldır yaşayan şeytanlar var. Ve bu sana geliyor. Seninle akıl yarışına giriyor. Sen bununla yarışabilir misin? Onun tecrübesiyle beraber olabilir misin? Olamazsın. O zaman ne yapacaksın? Şeytanı hissettiğin anda, vesvesesini duyduğun anda kaç ya da onu kaçır. Ya kaç ya da onu kaçır. Onu çağırma. Öfkenle beraber onu yanına çağırma. İlk halifemiz Ebu Bekir Sıddık, Allah ondan razı olsun. Muhammed Aleyhisselam'ın yanındayken, ikisi beraber oturuyorken müşriklerden bir tanesi geldi. Ticaret yaptığı bir adam. Hakaret etmeye başladı. Muhammed Aleyhisselam'ın ilk halifesine, en büyük dostuna. Hakaret etmeye başladı. Ebu Bekir Sıddık sustu. Cevap vermedi. Bir daha hakaret etti. Hazreti Ebu Bekir tekrar sustu. Adam bir daha hakaret edince Ebu Bekir Sıddık ona hakaret etti ve intikamını aldı. Hepimizin elinde iki tane seçenek var. Ya intikamımızı hemen o anda alırız, pisliğe karşı pislik yaparız, hesabı ahirette veririz ya da susarız, Allah benim intikamımı alsın deriz. Susmak demek intikamımı, hesabımı sen al Allah'ım demek. Bu adam bana zulmediyor, ben sesimi çıkartmıyorum demek. Hazreti Ebu Bekir dayanamadı hakaretlere ve karşı tarafa hakaret edince Muhammed Aleyhisselam yerinden kalktı ve yürümeye başladı. Ebu Bekir Sıddık koştura koştura arkasından gitti. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, sizi kıracak bir şey mi yaptım? Yanlışım varsa ikaz et. Muhammed Aleyhisselam dedi ki o adam sana hakaret ettiği zaman sen sustuğunda Allah gökten bir melek indirdi ve melek senin şanını o adamın yüzüne haykırdı. Seni melek korudu. Ben seni nasıl övdüğünü işittim. Sen ne zaman ki hakaret etmeye başladın o adama, misliyle cevap verdin. Melek kaçtı, şeytan geldi senin yanına oturdu. Bir yere şeytan gelip oturursa ben oradan kalkarım.
Bu bir peygamberdir. Allah'ın selamı üstüne olsun. Bakın, yanındaki en sadık dost, sıddıkların lideri ama nefsine hakim olamadı ve hakarete hakaretle karşılık verdi. Dayanamadı. Kimi çağırmış oldu? Manipülatörü, şeytanı çağırmış oldu. Şeytan gelince melekler kaçar. Bizim bunun tam tersini yapmamız lazım. Şeytanı kovmamız, melekleri çağırmamız lazım. Şeytanı kovmanın en kolay yolu Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kur'an'da geçen duadır. Yine sohbetimin başında yaptığım dua. Sığınırım, Allah'ım sana sığınıyorum. Vaaz vermeden önce şeytanların vaazıma müdahale etmesinden sana sığınıyorum duası. Bu dualar bizi şeytandan korur. Yine Felak ve Nas sureleri. Şeytanı bizden kaçırır. Ezan işittiğiniz anda şeytandan kaçar. Muhammed Aleyhisselam diyor ki gaz çıkara çıkara kaçar diyor. Şeytan ezanı işittiği anda gaz çıkara çıkara 500 yıllık mesafeye kaçar. 500 senelik mesafeye kaçar. O kadar çok latif yaratılışta bir varlık olduğu için çok hızlı bir şekilde mesafeler kat edebilir. Kaçar. Ezan bittiği anda tekrar geri gelir. Bu şeytandır. Sinsi bir şekilde vesvese veren şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Bu dördüncü ayet-i kerimedir.